Selamünaleyküm hocam. Ve aleykümselam. İlahiyat fakültelerinde öğrencilere tavsiye edilen kitaplar genelde modernistlerin kitapları. Temeli olmayan öğrencilerin Ali Şeriati'nin Muhammed Esed Mevdudi Seyyid Kutup okuması ne kadar doğrudur? Bu durum öğrencileri nereye götürür? Bu meseleleri daha önce konuştuk. Birkaç kere burada dermeyan ettik. Bu insanlardan ilim öğrenilmez. Bu insanlardan istifade edilir, edilebilecek yönleri vardır. Ama ilim öğrenilmez. İlim, ilim adamından öğrenilir. Bunların hiçbirisi ilim adamı değildir. Düşünce adamıdır, hareket adamıdır, fikir adamıdır, faydalı işler yapmışlardır. Ali Şeriati'yi dışarıda tutarak. Ama bunlardan ilim öğrenilmez. İtikat hiç öğrenilmez. İtikat, itikad aliminden öğrenilir, akaid kelam aliminden öğrenilir, fıkıh, fıkıh aliminden, tefsir, tefsir aliminden öğrenilir.